Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Ee, güneş panellerim çatıda. Güneş panellerimi gören güneşin önüne iki üç tane yüksek yüksek, yani altı yedi katlı binalar yapıldı. Benim binam iki katlı olduğu için bir de çatı katı var. Yani çatı katı da çatı arası yani. Ee, ona daire denmiyor. Yani normalde normal daire değil. Her neyse. Arkadaşlar on dokuz on beşte ancak paneller devreye giriyor. Bu saate kadar paneller devreye girmediği için maalesef aküleri de dolduramıyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ne yapmam lazım? Nasıl yapmam lazım? Bunu da bilemiyorum. Çünkü güneş panellerim kendi çatımda olduğu için başka yere kurma imkanım da yok. Zaten çatıda çalışmalar yapıldı. On dönüm vardı. On dönümleri attık çöpe. Yerine membran döşedik arkadaşlar. Onun için de bir daha bir daha çatıyı da, da oynayamıyorum. Maalesef bu şekilde katlanacağız artık. Yaz ola hayır ola diyoruz. Yazın belki farklı olur. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar herkese. Hoşça ve de dostça kalın.